Merhaba, ben Fener İlkokulu'ndan Cemre. Bugün sizlere Ömer Asaf arkadaşımızın Hazine Peşinde adlı kitabını okuyacağım. Hazine Peşinde. Bir zamanlar bir hikaye anlatıcısı varmış. Anlattığı hikayeleri, masalları, anlattığı efsaneleri takip eden ve gerçek olduğuna tereddütsüz inanan dört arkadaş varmış. Bunlardan birinin adı Ayşe, birinin adı Efe, birinin adı da Arda, diğerinin adı ise Merve'ymiş. Günlerden bir gün hikayecinin anlattığı bir hikaye bu arkadaşların ilgisini çok çekmiş. Hikayede bir hazineden ve bu hazinenin çok değerli bir hazine olduğundan bahsetmiş. Hikayenin etkisinde kalan çocuklar hikayedeki hazineden konuşmak için bir araya gelmişler. Ne yapıp ne edeceklerini konuşmuşlar. Hazineyi bulmaya karar vermişler. Fakat hazinenin Gobi Çölü'nde olduğunu öğrendiklerinde gidemeyeceklerini anlamışlar ve doğal olarak vazgeçmişler. Bundan yıllar yıllar sonra tüm arkadaşlar büyüyüp iş sahibi oldukları bir zaman konuşurlarken akıllarına çocuklukları geldi. Çocukluklarındaki hikayede geçen hazinenin peşine artık düşebilirlermiş. Hep beraber Gobi Çölü'ne gidip hazinenin peşine düşmeye karar verdiler. Yola çıkmaya karar vermişler vermesine ama yola çıkacaklarına bakmışlar ki ellerinde ne harita ne de herhangi bir ipucu. Akıllarına hikayede anlatılanlar geldi. Düşündüler, düşündüler. Birden hazinenin Gobi Çölü'nün merkezinde bir kulübede olduğunu hatırladılar. Gobi Çölü'ne doğru yola çıkıp ve çölün ortalarında çölün tam merkezi diye düşündükleri yere geldiler.